Denize olan tutkusu ile bilinen yazar Çetin Kent, son kitabı Hintli Asaf ve Athar üzerine dokuz Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde düzenlenen söyleşi öncesi kitabı hakkında otuz beş Punto'ya konuştu.
Hintli Asaf ve Athar, e, meşhur Türk denizcisi Sadun Boro'nun dünyayı dolaştığı teknenin yapımcısının hayatını yazma amacıyla bir dergide yazı dizisine başlama niyetimle çıktı ortaya. Fakat Sadun abi dedi ki Athar hakkında çok bir şey bulamazsın. Harun Ülman diye başka bir meşhur yat designerımız ve tekne yapımcımız vardı. Onunla ilgili daha çok şey bulursun. Athar hakkında pek bir şey bulamazsın dedi. Açıkçası biraz nasıl bulamam, meydan okuma tarzına döndü bu iş. Fakat fark ettim ki, e, Sadun abi haklıymış. Çok bir şey bulamadım. E, birkaç bölüm yazdım. Bu yazı dizisi fazla sürmeyecek dedim. Sonra birkaç tesadüfle, e, müthiş rastlantılarla yeni yeni bilgiler edindim ve sadece Athar Beşpınar teknenin yapımcısı hakkında değil, aralarda babası da ortaya çıkmaya başladı. bin dokuz yüz kırk beşte kaybettiğimiz bir Asaf Beşpınar be-, benden de bahset der gibi, e, kitabın arasına girmeye başladı. Ben sadece Athar isimli bir kitap yazarım derken lakabıyla beraber baba oğul Hintli Asaf ve Athar olarak başladık. Hikayenin kısaca, e, kaynağı bu. E, soyadı kanunu çıkıyor ve Athar'ın babası Asaf kendine Beşpınar soyadını alıyor. Gayet herkesin bildiği Beşpınar soyadı diye bugüne kadar gelmiş. Sonra Hintli Asaf deme sebebimiz olan Pencap eyaletinden gelen bu aile, e, Penç ve Ap olarak bulmaca çözenler bilir. Beş su demek zaten Pencap. Adam geldiği şehrin, bölgenin adını soyadı olarak almış. Mesela bunun gibi birkaç tane daha çok şaşırtan rastlantılar, tesadüfler var. O daha da keyifli hale getirdi kitabı zaten. E, dokuz Eylül Üniversitesi ile ben de yüksek lisansıma burada başlamıştım. E, organik bir ilişkim var. Duygusal bir organik ilişki diyeyim. E, yat yarışlarına, tekne yarışlarına dokuz Eylül Üniversitesi'nin öğrencileriyle çıkıyorduk biz bir ara. üç dört sene beraber yarıştık. Sık sık fırsatım oldukça bildiklerimi aktarmak, bir de gençlerden ben de bir şeyler öğrenmek için çok sık, sık gelip gidiyorum. Sefa hocamızın teklifiyle hadi bir etkinlik düzenleyelim, son kitaptan öğrencilere bahsedelim dendi. Bugün burada olma sebebimiz de o açıkçası. Çok da mutluyum, bir de heyecanlıyım. Nasıl geçecek diye merak ediyorum. Birazdan başlayacak.